Merhabalar, günaydın.
Günaydınlar efendim, günaydınlar. Ne kadar güzel bir zil. Şu alttan çevirmeli müzik kutuları vardı ya, onların içine dönen şeyler vardı. Aynı onlara benziyor, bayılıyorum.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar efendim, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Enerjik miyiz?
Harikayız.
Maşallah, zaten <laughs> masanın en enerjiği sensin bu hafta.
Teşekkür ederim.
Onurcuğum sana çok güveniyorum. Çünkü bir aşçılık geçmişim var.
Evet.
Bir de aşçı bir annenin elinde büyümüşsün. Her ne kadar da ses dese ki annesi çalışıyordur, çok fazla öğretememiştir bir şeyler ama.
Yo yo öğretti bence.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, bomba gibiyim.
Yarışmaya katıldın, dedi ki ben hamaratım, tüm Türkiye görsün.
Aynen.
15.000 TL ile de bir şeyler yapacağım dedin, geldin.
Aynen. Aynen öyle.
Ama tabii ki işin yüzü biraz sert. Mutfakta 2 saatin var. Menü yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi açılışta dedim ki aşçılığı annesinden öğrenmiş, okey, ama temizliği kimden öğrendi?
Yetişecek. Hı hı. Temizlik aslında yani her zaman söylüyorum yani her insanın temiz olması gerekiyor.
Doğasında var.
Evet yani aslında bu konu hiç böyle tartışmaya kapalı benim için. Herkes temiz olmak zorunda.
Yani illa birinden öğrenmenize gerek yok.
Evet.
Zaten doğa gereği ister istersin. Yemek yemeyi öğrenmek gibi, nefes almak gibi temiz. İşte bazıları ama maalesef ki öğrenmek istemiyor.
Maalesef. Aynen öyle.
Peki hazırsan nereden başlayalım?
Mutfak istiyorsanız.
Mutfaktan başlayalım. Hadi bakalım detaylarda nereler var.
<laughs> Tamamdır.
Evet, bu hafta maşallah herkesin mutfağı bir beyaz. Gayet güzel. Makinenin kaynan arasını sökmüş. Arası boş.
Dün ben dedim temizleyemiyorsanız sökün dedim.
Allah canınızı almasın sizin. Ama yan taraflarını Onur Beyciğim herhalde sökünce kurtulacağım zannettin ama
Kurtulamamışım oralardan.
şu alt kısmından da. Nasıl güzel akıl vermişsin sen öyle, nasıl güzel. Hiç onun dediği yapılır mı?
Evet. Keşke dinlemeseymişim.
Bulaşık makinemizin kayınvalide arası. Bekar olunca tabii kayınvalide arasıyla çok bir ilişki kurmuyorsunuz anladığım kadarıyla. Hafif, hafif. Birkaç da... Aa, ha bak bunun altında var. Şuralar kalmış birazcık. Bir de şöyle tam alttan bakınca fayanslı noktalar var. Hadi fayansı geçti ama dolabın altını geçemeyeceğim. Dolabın altında damlalar var. Peki buzdolabımızın lastiğini açalım.
Diğer taraftan açılıyor.
Tamam. Bu hafta buzdolapları niye hep ters ya? Oh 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 buzdolabı. Gül döktüm yollarına na na na, gel artık kollarıma. Kapıyı açacağım da lastiği açsam mı açmasam mı diye arada kaldım.
Açmayabiliriz <laughs> aslında.
Açma açma. Onur Bey bu ne Allah aşkına?
Rafta yer kalmayınca biraz da oraya koymak <laughs> istedim.
Sabahları hani işe giderken insan içi kıyılıyor. Şöyle bıçakla alıyoruz hop. Anladım. Anladım.
Evet, buzluğumuzun lastiğine bakıyorum. Onun da biraz üst kısmında var. Onur, lastiğin arasını nasıl unuttun?
Evet ya. Bunlar sıkıntı.
Ah Onurcuğum, ah Onurcuğum. Sana bir şey diyeyim mi? Sen dua et temizlik yorumu yapmıyorlar. Yoksa o bugün lastikle seni yerlerdi.
Yani evet.
Yerlerdi, yerlerdi. Peki hadi salona gidelim bakalım. Gel.
Tamamdır.
Lastik. Evet. Ha, evet. Başbakanımız kurumuş köşeye. Lastiklerim, çünkü lastiğin arası. Lastik bak kafamda kaldı benim. Koltukların arası güzel. Halıların gayet iyi. Parıl parıl parlıyor. Bunun şeyi yok mu? Ah size ha yok varmış. Ama Onur eminim şu anda benimle birlikte görmüştür bu mandalları.
<laughs> Evet.
Öyle bir hissiyat var içimde Onur.
Evet, bilmiyordum.
Çünkü sesin hiç çıkmadı, yoksa derdin ki ben bunu çektim, söktüm.
Ama elimi altına doğru soktum ama çıkarmadım.
Peki şöyle yapayım o zaman.
Çok da sürtmeseniz elinizi <laughs> diyor.
Ne yaptın? Elini bankamatiğe kart sokar gibi sokup çıkarttın mı? Çekmecelerin alt detayları biraz kalmış Onurcuğum. Sandalyelerin arası zaten açık. Şu kapının üstüne bir bakayım. Evet, gayet iyi. Peki bir çekmecelerin altına çok gireyim. Sen çok fazla detay bilmiyorsun anladığım kadarıyla.
Sanırım.
Hani siliyorsun, süpürüyorsun, okey, hijyenik, temiz ama detaya gelince bir tek oralarda herhalde şey oluyor.
Evet, evet. Evet. Hı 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 hı. Ya oralar işte aslında oralar da çok önemli.
Peki.
Aslında her yerde toz ya, korkunç.
Orayı herkes bilmiyor. Ya da herkes orayı aman diyor, sildim süpürdüm tamam ya.
Evet.
Kim girecek peteğin arkasındaki o iki çatal borunun arasına? Ya da ne bileyim bu çekmecenin altına. Peki banyoya gidelim, hadi gel.
Kadir, bu halı temiz mi sence?
Yani yukarıdan bakınca beyaz görünüyordu ama şu an gözümle
Halıyı ters çevirip sallasak yere bir şey dökülür mü acaba?
dökülür şu an. Aa, şu an şu taraflara baktım da.
Hadi çevirelim şu halıyı.
Bir şey diyeceğim, ben bir aparat aldım, inanamayacaksın.
Allah seni kahretmesin Kadir. Evin içinde halı mı silkelenir?
Ya sen mi? Şimdi ben diyecektim bunu.
Bu adam temizlik bilmiyor.
Neyi biliyorum? Neyi biliyorum? Temizlik bilmiyorum da neyi biliyorum? 3 senedir ben burada bulmaca mı çözüyorum?
Tuzağıma düştün. Evin içinde halı silkelenmez.
Aç bakayım. Ya bu adamın her dediğini yapmayın diyorum, gene ben yapıyorum. Tut şunu, tut sen, tut sen.
Kalsın.
Böyle mi kalsın? Bir daha da eğer ben senin dediğini yaparsam. Hocanın neyse gel. Kalk gidelim. Kalk kalk. Sabah sabah beni tongaya düşürdü. Allah'ım her yerde kendine oturacak bir yer buluyor adam. Bakırköy'ün bahçesindeki heykel gibi her yere çömülüyor. Evet, bu çekmecemizin arkası güzel. Buraya bakıyorum. Banyonun altındaki etiketimiz duruyor. Herhalde bir daha almak istersek aynı yerden alalım diye.
Yeni taşınınca.
Şöyle söyleyeyim, benim de banyomda klozetimin şu altındaki etiket duruyor. Herkes bana her banyo temizliğinde yazıyor ki Kadir Bey bu kadar temizsiniz, klozetin etiketini niye sökmüyorsunuz? Normalde ben bazı eşyaların fiyat etiketini sökmem. Böyle bir süre kalır o, yıkarım ama durur üstüne. Klozetinkini niye sökmüyorum biliyor musun? Kapağını alırken adam modelini soruyor klozetin. Ben onun modelini aklımda mı tutacağım? Etiketi duruyor orada. Fotoğrafını çekip adama atıyorum.
Bizim öyle ayda bir iki kere klozet kapağımız çok kırılıyor çünkü. Banyo camını açmak için onun üstüne çıkıyorum. İki sefer ayağım içine girdi. <laughs> Ama işte millet bunu anlamıyor. Evet bakıyorum. Bunlar biraz yerleşmiş artık çünkü makine herhalde İsmet İnönü'yle yaşıyor.
Kadir ama bak burasını değiştirmişler. Makine eski ama bunu daha sonra takmışlar.
Bunu bayağı evet güzel bir değişim olmuş ama keşke altını da değiştirselermiş. Neyse yıkıyorsa güzel, hiç problem değil.
Yıkıyor, oldukça ucuza aldım. <laughs> Benim için önemli.
Kadir bak, kapağın iç tarafını da iple bağlamışlar.
Kasnak yerine anladım. Toplama bilgisayar gibi çamaşır makinesi anladığım kadarıyla. Peki bu yıkarken nasıl bir ses çıkarıyor? Sıkmada?
Buraya kadar geliyor.
Mama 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 mama.
Bittiği zaman söylüyormuş.
Canım ben bittim, al benim içinden çamaşırları.
Aynen geliyor.
Şu anda cidden beyaz eşyanız varsa gerekirse bantlayın ama sakın atmayın. Ay bulaşık makineleri, çamaşır makineleri almış başını gidiyor. O minnak ayakları her yerde. Evet camları iyi. Camlarda sıkıntımız yok. Duşakabinin yeri de güzel.
Altı da sökülmüyor.
Oh ne rahat. Evet biraz duşakabinin üstü kalmış olsun, o da olsun o kadar. Zaten sileceğiz, süpüreceğiz. Peki Onurcuğum hazır mısın?
Hazırım.
Misafirlerimizi ağırlayacağız. Bakalım aşçı Onur bugün bize nasıl bir menü söyleyecek? Neler yapacaksın iftara merak ediyorum. Şöyle millete wow diyeceği bir şeyler çıkar inşallah. Hadi bakalım. Ellerimizi yıkayalım. Bismillah. Hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü. Bugün gazamız mübarek olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.